Merhaba Başak Burçları. Çapraz açılım size hangi mesajları verecek, neler söyleyecek onlara bakacağız. Öncelikle konu nedir acaba? Onu göreceğiz. Gündeminizdeki odaklandığınız şey nedir acaba? Evet, şimdi belki bir kişi olabilir. yirmi yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkekleri ifade ediyor Değnek Prensi. Ateş grubu burçlarından biri olabilir ya da bugünlerde bu karakterde olan biri olabilir. E, harekete geçmeyi seven, e, yeni farklı şeyler yapmayı seven, e, hareketli, girişimci, e, aktif bir kişi olabilir. Şimdi burada tabii aynı zamanda Değnek Prensi biraz e, endişeli ve gergin olabileceğimiz bir konunun da gündemimizde olduğunu söyler. Şimdi bu aslında yapmak istemediğimiz için değil de uzun zamandır belki de böyle bir şey yapmamışızdır ya da buna benzer bir şey hiç yapmamış olabiliriz. Ondan kaynaklı biraz geriliyoruz. Bir yandan istiyoruz bunu yapmayı ama bir yandan da o gerilimi derinden hissediyoruz. Şimdi Değnek Prensi diyor ki bu konu eğer ki birine eşlik etmek, yardımcı olmak, hizmet etmek gibi bir içeriğe sahipse istemeseniz de yapmalısınız diyor. Ve burada endişe ettiğiniz şeyler hiç de e, öyle olmayacak zaten. Güzel bir e, tecrübe olacak sizin için de diyor. O yüzden burada şöyle bir matematik olabilir diyor. Yani burada siz birine yardımcı olursunuz. Onun istediği şeye dahil olursunuz. Onun istediği şeyi yaparsınız. Ee, onun planlarına dahil olursunuz. Başka bir günde başka biri belki de sizin isteklerinizi ön planda tutar, size yardımcı olur ummadığınız bir zamanda. O yüzden bu matematik olabilir. Yani bir yandan siz başkasına hizmet ediyorsunuz, ona eşlik ediyorsunuz gibi gözükseniz de geleceğinize yatırım yapıyorsunuz aslında der Değnek Prensi. Gelelim ikinci karta. Burada yapmamanız gereken şey nedir? Onu görmüş olacağız. Gerilmeyin diyor burada. Yani burada biraz daha tahammüllü olun. Kılıç şövalyesi çıkmış burada. Yani bir e, ya da mesela aşırı hız e, anlamındadır da kılıç şövalyesinde. E, bir şeylere oldukça fazla yoğunlaşmışızdır. Kafayı çok fazla takmışızdır oraya. Ondan dolayı aslında daha önemli şeyler vardır ya da aynı öneme sahip başka şeyler vardır. Onları gözden kaçırıyoruzdur ya da unutuyoruzdur.
E, çünkü odaklandık bir şeye, e, gözümüz başka bir şey görmüyor. Yani böyle bir durum olabilir. Ya da işte istemediğiniz bazı şeyler olabilir. Mesela istenmeyen bir gelişme ya da bir tartışma durumu da söz konusu olabilir. Burada da e, hani duygularınıza odaklı olmayın diyor. Moraliniz bozuluyordur, siniriniz bozuluyordur, kalbiniz kırılıyordur. Bunlara odaklı kalıp e, başka hiçbir şey gözünüzün görmeme ihtimali var. Yani bir şeyler söyleniyor size orada ama siz bunları duymuyorsunuz bile. Aslında orada ufkunuzu açacak şeyler söyleniyor. Ama e, siz o duygularınıza, hissettiklerinize e, odaklandığınız için bu defa hiçbir şey duymuyorsunuz şeklinde de çalışabilir bu. E, ya da işte burada iletişim becerileriniz konusunda biraz daha belki de esnek olmalısınız, daha tahammüllü olmalısınız. Farklı düşüncelere e, belki de biraz daha anlayış göstermelisiniz. E, biraz gevşeyin diyor burada Kılıç Şövalyesi. E, esprili bir şekilde yaklaşın. Yani sinirinizi bozan şeyler söz konusu olduğunda hani bir e, hemen sinirlenip burada öfkenize kapılmak değil de e, biraz daha burada e, neşeli bir şekilde belki de şakaya vurarak e, belki de e, olmanız e, yani çok daha iyi olabilir. Gerek yok diyor yani burada bu kadar gerilmenizin anlamı yok diyor Kılıç Şövalyesi. Gelelim üçüncü karta. Burada da yapmanız gereken şey nedir acaba? Aktif bir şekilde bekleyin diyor burada. Şartlar uygun hale gelecek çok kısa bir süre içerisinde. Yani bu e, gündeminizde bulunan konuyla ilgili e, çok e, kalıcı ya da karlı olacak bir şeyle ilgili e, fırsat çok yakınınızda diyor. Siz bunun gayet de farkındasınız. Belki de uzun zamandır da bekliyorsunuz. Biraz daha bekleyeceksiniz. Bunun farkında olun. Acele etmeyin. Ama e, burada tetikte olduğunuzun da farkında olun. O her an karşınıza çıkabilir. Bunun bilinciyle e, hazırlıklı olun. Yapmanız gereken şeyler belki de bir ön hazırlık yapmanız gerekiyordur. Bunları yaptığınızdan emin olun. Ya da o konuyla ilgisi yoktur. E, ama o gün ayağınıza dolanmasın diye onları da halletmeniz gerekebilir. Çalışkanlıkla geçirilecek bir zamanı da anlatır Tılsım Şövalyesi. Bunları da yaptığınızdan emin olun diyor Tılsım Şövalyesi. Aynı zamanda tabii burada bir erkeği de ifade ediyor. İnsanlarla bir arada olduğunuz gayet sosyal bir zamanı da anlatıyor olabilir. Çünkü üçü de saraylı kart çıktı. Burada da kırk yaş civarında daha küçük bir erkek. Belki de bu kişiye ulaşmanız gerekiyor olabilir. Ondan tavsiye almanız gerekiyor olabilir. Birlikte hareket edecek olabilirsiniz. Burada tabii toprak grubu burçlarından bir erkeği temsil ediyor ya da bugünlerde bu özelliklere sahiptir. Yani daha çok gözlemcidir, sorgular, efendim bir şeyleri inşa etmeyi sever, bir şeyleri oluşturmayı, ortaya çıkarmayı, güvende olmayı önemser. Yani bunlar olabilir. Tabi burada yapma, yapmamamız gereken kısımda da yine kırk yaş civarında daha küçük bir erkek. Bu da hava grubu burçlarından bir erkeği ifade ediyor. Düşünen ya da işte efendim iletişimi çok önemseyen, çok konuşkan, belki de aklını mantığını daha çok ön planda tutan bir erkek olabilir. Belki de yani onun söylediklerini yapmamanız gerekiyor olabilir. Ya da onunla iletişimle ilgili yani biraz beklemeniz gerekiyor olabilir. O şekilde çalışabilir. Gelelim sonuç kartına. Bakalım bu konu nereye gidiyor? Şimdi bakın tılsım dörtlüsünü görüyoruz burada. İsteğinize kavuşabilirsiniz. Fakat burada küçük bir detay konusunda belki bir geri adım atmanız gerekiyor olabilir. Tılsım dörtlüsü içinde bulunduğumuz durumu, pozisyonu kaybetmekten korktuğumuzu, bir kaybetme korkusu yaşadığımızı söyler. Bu bir isteğimiz olabilir. İşte bir isteğimiz vardır. Bunu gerçekleştirmek istiyoruz. Ama bu tamamen bizim elimizde değil. Başkalarını da ilgilendiren bir konu bu. O yüzden onların isteklerine <coughs> kulağımızı tıkamamız pek mümkün görünmüyor burada. O yüzden burada sizin isteğiniz olacak, evet, ama küçük bir taviz vermeniz gerekiyor olabilir. Yani o isteğinize ulaşabilmek için karşınızdaki kişinin küçük isteğine evet demeniz gerekiyor olabilir. Ya da burada mesela bir para alacağınız olduğunu düşünelim. Bu parayı alabilmek için cebinizden küçük bir miktarın çıkmasına izin vermeniz gerekiyor. Mesela bir komisyon ödem, ödemeniz gerekiyor mesela. Ondan sonra al, alabiliyorsunuz gibi. Ee, yani böyle bir şey olabilir. E, Tılsım dörtlüsü radikal değişiklikleri önermez. Yaptığınız bir şey diyelim ki ortaya çıkardınız. Yani bundan vazgeçmek istemiyorsunuz ama orada sizi rahatsız eden küçük bir şey var. Ee, bir türlü içinize sinmiyor. Yani bir yandan buna yeniden başlamak da istemiyorsunuz. Ama bir yandan da dediğim gibi sizi rahatsız eden bir şey var orada. Bunu çöpe at demiyor zaten. Sadece orada sizi neyin rahatsız ettiğine odaklanın diyor. Nedir orada e, değiştirmeniz gereken şey?
Buna odaklı olduğunuz takdirde bulacaksınız zaten. Değiştireceksiniz ve e, gayet mükemmel hale gelmiş olacak o diyor. Ya da yavaş yavaş bir değişikliği önerir. E, zaman içerisinde artık konuya göre değişir bu. Ya küçük bir değişiklik ya da yavaş yavaş bir değişikliği e, göze almanız ya da bunu kabullenmeniz, bunun farkında olmanız gerekir diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.